Değerli abonelerim, daha önce size ayrıntılı olarak tanıttığımız Beylerbeyi Sarayı'nın bahçesi de görülmeye değer bir peyzaja sahip. Boğaziçi'nin en güzel yerinde, 1. Boğaz Köprüsü'nün hemen dibinde bulunan sarayın bahçesi oldukça geniş, çok güzel bir manzarası var ve bu bahçe çok güzel heykellere de ev sahipliği yapıyor. Bu heykeller Pierre Louis Rouillard isminde bir Fransız heykeltıraş tarafından yaptırılmıştır. Bir kısmı döküm, bir kısmı mermerden yapılmış. Şu anda gördüğünüz bir kaplan heykeli, Kral Kaplan adıyla bilinmekte. Yine bu kaplan heykelinin bir benzeri yavrularıyla beraber yine bir kaplan heykeli şeklinde sazlığın önünde izlenebilmekte bahçenin diğer köşesinde. Sarayın harem ve mabeyn girişlerinde de aslan heykelleri bulunmakta. Bunlar da mermerden yapılmış. Burası mabeyn girişinde bulunan ihtişamlı oturan bir aslan heykeli. Bunlar çiftler. İki adet kapının sağında ve solunda. Harem girişinde de ayaklarının altında birisinde top bulunan iki ayakta görkemli geleli aslan heykeli görünmekte. Mabeyn girişinin kapısı ve üzerindeki işlemeler buranın daha süslü ve daha ihtişamlı yapıldığını göstermesi açısından da önemli. Bu heykeller 1864 yılında Paris'te yapılmış ve yaklaşık 24 taneler, ancak biz bir kısmını görebiliyoruz. Yine burada büyük bir geyik heykelini bahçenin ortasında Mabeyn girişinin önünde görmekteyiz. Bu da döküm şeklinde yapılan bir heykel. Oldukça başarılı. Evet, diğer bir heykel. Bu da büyük boynuzlarıyla beraber boğaza yakın bir noktada çok güzel yapılmış. 1864 yılında dökülmüşler ve buraya getirilmişler. Ve yavrusunu emziren bir geyik heykelini yine burada görmekteyiz. Bu da oldukça başarılı ve sanatsal açıdan değerli bir eser.